Türkiye genelinde en yaygın satış sonrası hizmet ağına sahip bir lüks marka olarak hizmet veriyoruz. Bundan dolayı da çok gururluyuz. Biz Lexus'u lüksün yeni tanımı olarak ifade ediyoruz. Lexus gerçekten lüksün daha rafine bir tanımı. Benzerlerinden ayrışan birçok özelliği var dünya piyasalarında. Amerika'da en prestijli marka olarak seçilmekte yıllardır. E, müşterilerini gerçekten en çok memnun eden marka olarak da seçilmekte. Türkiye'de e, Lexus kullanıcıların sayısının günden güne artması bizleri mutlu ediyor. Adana'daki satış noktamızda bugün itibariyle Adana ve Türkiye'nin Adana'dan sonraki doğu kısmına da hitap edecektir. Ama dediğim gibi e, servis noktalarımız Edirne'den Van'a kadar tüm Türkiye genelinde e, müşterilerimize servis hizmetlerini de vermeye devam ediyor. E, biz çok e, mutluyuz. Benim için Adana'da bu açılışı yapmak daha ayrı bir e, gurur. E, Adana'da zaten e, diğer markayla satışlarımız çok güçlü. E, ildeki en yüksek satışları elde ediyorduk. Şimdi e, aynı grubun lüks markasıyla da satışlarımızı arttırmayı hedeflemekteyiz.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Adana'nın otomotiv vizyonuna değer katacak bu yatırımı Mıçı Grup işbirliğiyle hayata geçirmenin büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi markamızın Türkiye'deki yolculuğunu bizimle paylaşmak üzere Lexus Türkiye C E O'su Sayın Ali Haydar Bozkurt'u sahneye davet ediyorum.
Lexus Türkiye'de giderek, büyüyerek e, macerasına devam ediyor. Lexus alışılmış lüksün dışında çok daha farklı, rafine bir lüksün tanımı aslında. Biz de Lexus'un Türkiye'de bugün beşinci bayisini açıyoruz. Önümüzdeki bir ay içerisinde altıncı bayilikte Antalya'da açılacak. Türkiye genelinde ama Edirne'den Van'a yetkili servisleriyle, yetkili servis ağı genişliğiyle hizmet veren e, en büyük yetkili servis ağına sahip lüks markayız Türkiye'de. Yani aracınızla nereye giderseniz gidin, gönül rahatlığıyla otomobilinize eğitim almış, sizin otomobilinize Lexus eğitimi almış teknisyenlerin, yetkili teknisyenlerin E, servis yatırımları yaptık. Biz diyoruz ki Türkiye'nin neresine giderseniz gidin hizmet alırsınız ama dağ başında, yolda bir yerde kalırsanız da korkmayın. Biz size ulaşırız. Biz size karayoluyla ulaşamazsak teknisyenlerimizi bir helikoptere koyup sizin bulunduğunuz o dağ başındaki noktaya göndeririz. Böyle bir taahhüdümüz var, bu şaka değil. Bunca yıldır hiç helikopter kaldırmadık. Çünkü hiçbir aracımız yolda kalmadı çok şükür. Zaten Amerika'da yıllardır yapılan araştırmalarda müşterilerini en üzen marka seçilir Lexus. Otomobil markaları arasında en az üzen marka seçilir. Bu ayrı da bir güvence. Bu nedenle buna da güvenerek zaten bu taahhütte bulunmuştuk. Satış olsun, servis olsun müşterilerimize ayrıcalıklı hizmetler vermekteyiz. Mesela Lexus'ta eğer randevu alırsanız gece saat üçte sizin için bayi açıyoruz. Yani işleriniz çok yoğun diyelim, başka vaktiniz yok, araç bakmak istiyorsunuz. Saat gece üçte mi gelmek istiyorsunuz? Sizin için bayilik açılır ve arkadaşlarımız sizi burada misafir etmekten memnun olurlar. Lexus olarak. Bir ay içerisinde de Antalya'yı açacağız. Onu da bir başka Adanalı'ya emanet ettik.